Kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İLETİŞİM'deki selam. Bugünkü video konumuz hızlı şarj. Düne kadar telefonum hızlı şarj alıyordu. Bugün ne oldu da yavaş şarj almaya başladı? Evet, bu neyden kaynaklı? Nasıl bir yol izleriz? Onu sizlere paylaşacağım inşallah. Evet, elimde şu anda üç tane farklı telefon var. Bu telefonların üçü de hızlı şarj özelliği var. Ve hızlı bir şarj aletiyle deneyeceğim. Ve bu denemeyi sizler de göreceksiniz inşallah. Neyden kaynaklandığını hep beraber göreceğiz inşallah. Şu anda General Mobil Gen beş Plus takılı, yavaş şarj oluyor diyor. Burada herhangi bir oran vermiyor. Hani işte bir saat sonra, iki saat sonra herhangi bir oran vermiyor. Sadece yavaş şarj olduğunu söylüyor. Burada görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen buradan çıkaralım. Aynı marka model. Takıyorum. Bunun dokunmatiği çalışmıyor. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Hemen şuradan biraz çekelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hızlı şarj oluyor. Aynı kablo, okus fokus yok gördüğünüz gibi. Aynı marka modelde yavaş şarj alıyor. Fakat diğer telefona taktığımda hızlı şarj oluyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle basmıyor telefonun dokunmatiği. Şöyle hafif çekelim görünmesi için. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Şu anda hızlı şarj oluyor. Fakat diğer telefonda yavaş şarj alıyor. Evet, bu neyden kaynaklanıyor? Hemen farklı bir marka modeline takacağım. Evet, biraz kalsın bakalım hızlı şarj. Şu anda yüzde yirmi. Bu üstteki oran değişsin. Diğer telefonla deneyeceğim. Evet, hızlı şarj oluyor. Tam dolmasına bir saat sekiz dakika. O da geldi şu anda. O oran da geldi. Şu anda yukarıda da yirmi bir oldu. Biraz daha bekleyelim. Çünkü hızlı alıyor. Hızlı bir şarj aletiyle deniyoruz. Evet, video sonunda sizlerle paylaşacağım inşallah. O sorun neyden kaynaklandığı. Daha önce hızlı şarjla ilgili videolarımız vardı. Evet, bugünkü video çok farklı. üç tane ayrı cihazla deniyoruz. Sorunun ortaya çıkması için. Burada gördüğünüz gibi yüzde yirmi iki oldu. Gerçekten hızlı bir şekilde şarj oluyor. Şurada görüyorsunuz sağ üst köşede. yirmi üç olsun, bırakacağım.
yüzde yirmi yedi. Şu anda yirmi iki oldu. yirmi üç olsun, bırakacağım. Evet, gördüğünüz gibi şu anda yüzde yirmi üç oldu. Biraz daha bekleyelim. Bazı modellerde şurada şarj göstergesinin hemen yanında hızlı aldığına dair orada bir çift Nike işareti var. Fakat bu modelde yok. Sadece biraz çektiğiniz zaman burada yazıyor zaten. Hızlı şarj oluyor. Tam dolmasına elli yedi dakika kaldı diyor. Evet, yirmi dört olsun. Aynı şarj aletiyle deniyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şu anda yüzde yirmi dört oldu. Aynı şarj aletiyle Samsung S yedi Edge ile deneyeceğim. Bu çevirici ucu çıkarıyorum. Hemen Samsung cihazımıza takıyoruz. S yedi Edge. Bu da hızlı şarj özelliği mevcut. Takıyorum. Şarj oluyor yüzde yirmi. Biraz da bekleyelim, oran gelecek. Evet, gördüğünüz gibi şarj oluyor yüzde on dokuz. Şarjı yüzde yirmi yedi on dokuz oldu. yirmi oldu şimdi. Tam şarj yaklaşık altı saat dokuz dakika. Yani aynı hızlı şarj aletiyle deniyorum. Fakat gördüğünüz gibi altı saat dokuz dakika veriyor. Düşünsenize, hızlı bir şarj aletiyle deniyoruz ve hızlı şarj özelliği var. Hem telefonun hem şarj aletinin. Ama gördüğünüz gibi altı saatten bahsediyoruz. Diğer telefona taktığımızda orada elli yedi dakika söylüyor. Fakat bu telefona taktığımız zaman altı saatten bahsediyoruz. Bakalım şimdi. Evet, bu da yüzde yirmi dört, yüzde yirmi beş oldu. Bu da yüzde yirmi. Yani oran olarak beş tık fark var. Ama altı saatten bahsediyoruz. Şöyle görüyorsunuz, hızlı şarj oluyor. Biraz daha oran gelecek.
Evet, diğer telefonumuzda o da hızlı şarj özelliği var. Fakat yavaş şarj oluyor. Evet, sorun birazdan paylaşacağım sizlerle inşallah. Alttaki oran gelsin. Şu anda yüzde yirmi altı oldu. Hızlı bir şekilde şarj oluyor. Evet, gördüğünüz gibi şu anda oran geldi. Hızlı şarj tam dolmasına kırk, kırk iki dakika kaldı diyor. Şu anda yüzde yirmi yedi oldu. Hızlı bir şekilde şarj oluyor. yirmi sekiz olsun. Buradaki oran değişecek gene. Hemen bakalım. Evet, gördüğünüz gibi yüzde yirmi sekiz oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hızlı bir şarj aleti deniyoruz. Aynı üç tane telefon üzerinde ve üç telefonunda hızlı şarj özelliği var. Fakat hızlı şarj özelliğini kullanamıyorsunuz. Neden kullanamıyoruz? Onu paylaşacağım sizlerle. Arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz Samsung S yedi Edge sorun şarj soketinde kaynaklanıyor. Çünkü bunu denediğimden dolayı biliyorum. Hani denedim. Şimdi bunu denemesini yapacağız. Çünkü bunun arka kapağı kırılma riski var. Bunu hemen kenara koyalım. Şu iki telefonu deneyelim. Bunda yavaş şarj alıyor diyordu. Hemen açalım şurayı. Neden kaynaklandığını sizler de göreceksiniz inşallah. Aynı marka model. Hızlı şarj özelliği var. Hızlı bir şarj aletiyle ve hızlı bir başlıkla deniyoruz. Fakat onda yavaş şarj oluyor diyor. Düne kadar da şarj oluyordu. Evet arkadaşlar, bunun sorunu şarj soketinde. Hemen deneyelim. Evet, e-mail numarasının üstünü kapatalım.
Çünkü bu sorun bazen şarj aletinde yapabiliyor. Ama eğer ki şarj aleti sağlam ise, telefon da destekliyorsa sorun şarj soketinde. Hemen deneyelim birebir. Ekranda sizler de görün. Tekrar deneyelim. Hızlı alan telefonu deneyelim hemen. Şunu biraz hafif kaldırıyoruz. Gördüğünüz gibi hızlı şarj oluyor ve hızlı bir şarj aletiyle deniyoruz. Fakat bu model, bu telefonumuz yavaş şarj alıyor. Hemen bunun şarj soketini ona takalım. Belki sizlere saçma da gelebilir. Yani şarj soketinde, şarj soketinde yapar mı diye. Kusura bakmayın, bazen dil sürtüşüyor. Aklınızı helal edin. Yavaş şarj alan şu soketti. Hemen bu telefonun soketini ona takalım. Yani sorun neyden kaynaklandığını sizler de göreceksiniz. Hemen iki tane cıvata takalım.
Şimdi neyden kaynaklandığını sizler de göreceksiniz. Hemen şarj aletiyle deniyorum. Aynı şarj aletiyle deniyorum. Ox Fox yok arkadaşlar, görüyorsunuz. Şarj oluyor diyor. Bekleyelim biraz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar hızlı şarj. Hemen ekrana yakınlaştıralım. Bir saniye. Evet, hızlı şarj oluyor, görüyorsunuz arkadaşlar. Demek ki hızlı şarj almaması şarj soketinde yapıyor. Gördüğünüz gibi. Evet, az önce yavaş şarj aldığını sizler de gördünüz video başında. Evet, şu anda hızlı şarj oluyor. Biraz bekleyelim. Şarjı yüzde on. Hızlı şarj alıyor. Az önce yavaş yazıyordu. Şu anda hızlı şarj alıyor. Demek ki şarj soketinde yapıyor. Bu şarj soketi sonra da takıldı. Orijinal bir şarj soketi değil. Onu da söyleyelim. Hemen orijinal şarj soketi nasıl oluyor onu da sizlere göstereceğim. Bakalım. Orijinal şarj soketi hemen şurada görüyorsunuz. Kırmızı bir silikon var. Ve şurada seri numaraları var. Evet, bu orijinal şarj soketi. Orijinal şarj soketi. Evet, bu sonra da alınmış. Alınan firmanın mührü var. Orijinal şarj soketi. Şurada silikon oluyor ve seri numaraları yer almakta. Evet, hızlı şarj soketi orijinal olması gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi bunlar hepsi orijinal şarj soketi. Hangisini takarsanız takın hızlı şarj almaya devam edeceksiniz. Evet, bu da aynı. Bu orijinal olmayan piyasada satılan ürünlerden.
Bu da aynı. Burada gördüğünüz gibi firmanın mührü var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hızlı şarj özelliği neden kullanmayacağınız ya da niye kullanmadığınızı videoda gördünüz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi şu anda yüzde on üç oldu. Hızlı şarj dolmasına elli yedi dakika kaldı. yüzde on dört oldu. Telefonunuz düne kadar hızlı şarj alıyordu ama bugün yavaş şarj alıyor. Demek ki şarj soketinde yapıyor. Ha, bu şu anlamada gelebilir. Telefonum illahi şarj soketinde yapıyor diye bir şey yok. İlk önce başka bir şarj aleti denemeniz gerekiyor. Başka şarj aleti denedikten sonra hala sorun aynıysa o zaman şarj soketi olabilir. Yani kesin odur demiyorum ama üç telefon üzerinde deneme yaptık ve üçü de şarj soketinde olduğunu ispatlandı. Burada gördüğünüz gibi bu yüzde on beş oldu. Burada elli dört dakika. Az önce elli yedi idi gördüğünüz gibi. Bu oran değiştikçe arttıkça şarjı burada oranı düşüyor gördüğünüz gibi. Hemen S yedi Edge'e takıyorum. Evet, şarj oluyor yüzde on dokuz. Birazdan gösterge ekrana gelecek. Evet, gördüğünüz gibi altı saat on bir dakika. Aynı hızlı şarj aleti ve hızlı şarj özelliği olan bir telefonu Samsung S yedi Edge. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.